Yeni bir günden, yeni bir vlogdan herkese merhaba. Bayram sonrası ilk mesai, bugün salı, mesaiye başladık, hızlı başladık. Suratım <laughs> pancar gibi. Ama o kadar sıcak ki, ama artık sıcak sıcak demeyeceğim. Zaten Türkiye'nin her yerinde artık hava çok sıcak. Hepimiz sıcaktan müzdaribiz. Ay, keten pantolonumu, gömleğimi çektim ama bu gömleğin yakası bile beni yaktı. Çocuklar böyle ter içinde kaldılar. Öğretmenim sıcak, öğretmenim sıcak, yavrucuğum diyorum. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Biraz bahçeye çıkardım. 5 dakika bahçede zor tuttum. Vallahi korktum. Güneş o kadar yakıcıydı ki çocuklar dedim başına güneş geçecek. Yani ki saat 10.30-11 gibi çıkmıştık bahçeye. Hemen içeri geri aldım. Bu arada 17 saat aralıklı oruç tuttum. Sabah bir bar yedim. Şimdi eve geldim. Bakayım neler yiyeceğim. Eve geldim. Şu hala suyla ilgileniyorum. Suyu bir türlü sipariş veremedim. Benim sipariş verdiğim yer sanırım kapanmış. Trendyol'da görüştüm. Para iadesi yapılacakmış. Başka bir uygulama indirdim. Ben normalde damacana suyu Trendyol üzerinden sipariş veriyordum. Ama bir de Trendyol'a masraf ödüyormuşum. Geç oldu ama öğrendim. Ya tabii ki de Trendyol aracılığı olduğu için Trendyol'da masraf ödeyeceğim de 137 liraya alıyordum elmacık suyu. Atatürk Orman Çiftliği'nin elmacık suyunu. Elmacık'ın kendi uygulamasından 120 TL'ye sipariş verdim. Aklınızda olsun. Neyse suyum gelecek inşallah. Artık çünkü 5 litrelik su taşıyorum eve. Damacana olayını bir türlü çözmediğim için. Çok aç olduğum ve uzun süre aç kaldığım için hemen kendime kıyma kavurdum. Yumurta kırdım üzerine. Çünkü bol proteine ihtiyacım var. Yanına da yoğurt koydum. Şimdi bunu yiyeyim. Kızım da tavuk şiş istemişti akşama. Tavuğu da çıkardım. Birazdan zaten gidip kızımı alacağım. O gelene kadar tavuk biraz çözülsün. Çünkü buzlu buzlu kesmesi daha kolay oluyor. Gideyim geleyim, eve gelince de tavuk şişi hazırlayacağım. Yarın da kızımın okulunda pikniği var. Ay bu sıcakta da nasıl olacak bilmiyorum. Üstlerine çadır falan kuruyorlar ama işte bahçe oyunları falan oynayacaklarmış. O da çikolatalı cupcake istedi piknik için. Hem bir file markete uğrarız, içecek falan bir şeyler alsın kendine. Hem de zaten cupcake'in malzemelerini almıştım. Eve gelince onu akşam cupcake yakacağız. Onu da çekeriz size. Suyum geldi. Çok şükür. Ya ben kendime inanamıyorum. Niye Trendyol'la uğraşıyormuşum su siparişi vermek için? Ya artık o kadar sanala alışmışız ki her şeyi böyle online yapmaya. Aslında en güzeli esnafçılık yani. Kişilerle karşılıklı konuşabilmek. Şimdi su geldi kapıya, adama da dedim ki ya oluyor ya bazen çalışıyoruz netice su bitiyor, suyu koyuyorum. Bana Trendyol ondan uygun rahat geliyordu. Damacanayı kapıya koyuyordum, online'dan ödemeyi yapıyordum. Adam geliyordu, suyu bırakıyordu, boş damacanayı alıp gidiyordu. Bunda çünkü kapıda ödeme var. Oluyorum olmuyorum nasıl olacak? Adama şey dedim. Ben hani evde olmam, suyu bırakayım, parayı da yanına işte altına üstüne <laughs> bıraksam.
Siz dedim öyle de olur mu? Olur abla, hiç sorun değil. Sen para bırakmasan da olur abla diyor adam. Yani bu sefer parayı bırakmazsın, başka zaman işte parasını başka zaman geldiğinde alabilirim, o hiç sorun değil dedi. Ya gerçekten bu muhabbetleri, bu sohbetleri özlemişiz. Eskiden böyleydi. O kadar o dijital ortama, sanal alışverişe alışmışız ki dedim kendime bir de daha çok para veriyoruz. Arada tabii ki hizmet sağlayanlara da hizmet bedeli ödüyoruz. Neyse suyum geldi. Kızım da okuldan başı ağrıyarak geldi. Ya biz bugün sıcaktan gerçekten çok fena olduk. Hemen ben bir ağrı kesici içtim. Ben onu almaya gittiğimde daha kötü oldum. Markete uğrarız diyordum. File markete. Markete falan uğrayamadık. Ben bir ağrı kesici içtim, girer girmez çocuk başım ağrıyor diye geldi. Bir ağrı kesici de ona verdim. Onu hemen yatırdım. Allah'tan çorbam hazırdı. Annem çorba yapıp göndermişti. Şimdi ona çorba ısıtacağım. Tavuğum burada, tavuk şişimi yapacağım. Ay, ondan sonra biraz ayaklarımızı uzatırız. Geldik şimdi tavuk şiş yapmaya. Ben tavuk şişi sodada yapıyorum. Soda, baharat, biraz yoğurt katıyordum ama bu sefer yoğurt yapmayacağım. Yoğurt da biraz yanmış gibi oluyor. Soda, yağ, baharat. Şişe diziyorum. 200 derecede fırına. Şimdi onu size kısaca çekeceğim. Tavuk şişlerim hazır. Ya bir parça sotelik tavuk göğsünden şöyle elim kadar bir parçadan iki şiş. Şişler dolu dolu, iki şiş gayet güzel çıkıyor. Aslında soda da bir yarım saat bile olsa, bir saat de olsa daha güzel olur. Beklese yumuşacık oluyor. Çok güzel ama şu anda hiç vaktim yok. Kızım da acıktı. Ben de acıktım. Bunu 200 dereceye fırını ayarladım. Şey yaptım.
İşte şöyle bir sodaya batırdım. Baharatlarını attım. Yağını attım. Salça malça hiçbir şey atmadım zaten. Çok böyle tadı yoğun oluyor. Kızım da pek sevmiyor. O hemen yarım kase çorba içti. Tavuğumuz da pişsin. Yanında da ayranla bugün de karnımızı doyurduk çok şükür. Bakalım <laughs> yarın ne yapacağız. Zaten gitme günüm çok az kaldı. 10 gün sonra Afyon'a gideceğim. Küçük bir Afyon tatilim var. Ondan sonra döneceğim. San Martin'e gideceğim. Eşim geldiğinde de zaten ya davetlerimiz oluyor ya dışarıda canı bir şeyler yemek istiyor ve dondurucumda sebzem falan dolu. Dondurucumu acil bir şekilde tüketmem lazım. Bu arada yarınki Summer Party diyor çocuklar sürekli. Ben de Summer Party diyorum. Aslında yaza merhaba partisi. Summer Party için diyorum yine. Hazırlıklarımız da tamam. Ben çikolatalı cupcake'i, kızım benim biraz huylu. Aslında evde çok güzel cupcake yaparız ama yer yemez, sever sevmez. Bunu çok seviyor ve bu o kadar pratik ki. İçinden 15 tane şu cupcake'i çıkıyor. Sadece bunun içine ne ekliyorsunuz biliyor musunuz?
Böyle okuyarak yapıyoruz.
Evet, bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su ekliyorsunuz. Ya, gerçekten çok lezzetli oluyor. İçinde çikolata parçaları da çıkıyor. Akşam şimdi cupcake'leri doldurunca size çekerim. Biz 2 paket aldık. 30 tane çıkacak. Bardakları da yedekli alın demişlerdi.
Yarın ben doğum günüm.
Şöyle bolca tabak aldık, bardak aldık. Bir de böyle çocuklar ne bileyim işte kısır olur, bir şey olur, salata türü olur, dökülmeden yesinler diye rahatça.
Kısır.
Bir de bundan aldım. Yarın bir de kızımın doğum günü. Kızım yarın 10 yaşına geliyor. Biz bayramda kutlamıştık ama 11 Haziran gerçek doğum günü. Diyorum ki şimdi yine diyeceğim kızım 10 yıl önce bugündü. <laughs> Benim sancılarım başladı.
Anne.
<laughs> Çocuk artık dinlemekten bıktı ama annelerin, babaların askerlik anıları, annelerin doğum maceraları bitmiyor. Anneciğim ne yapalım yani? Baban da askerde sıhhiyeciymiş, piyadeymiş. Eşim Malatya'da askeri birlikte yapmış. Ay, askeri birlikte yaptı da ne denir ona? Piyade yani. Piyade komando taburunda biraz zor yapmış eşim askerliğini. Eşimin askerlik anıları. Benim doğum anılarım bitmiyor. Yapacak bir şey yok yavrum. Dinleyeceksin. 10 yıl önce bugündü. Tavuklarımız hazır. Şöyle göstereyim. Domates, salatalık ve soğandan güzel bir salata yaptım. Bol limonlu, bol sumaklı. Üstüne de bir tane tavuk şişi ekledim. Yanında da ayran, çok güzel bir akşam öğünü. Okuldan geldiğimde iyi ki öğleni yemişim. Öğlen yemek çok önemli. Akşam böyle deli gibi aç olmuyorum. 3'te yemiştim. Saat 6.30, 3,5 saat zaten ara olmuş. Şimdi aralıklı orucumu başlatacağım. Yemeğimi yiyeceğim zaten saat 6.30. 7'de aralıklı orucumu başlatırım. Yarın sabah saat 10'a kadar da hiçbir şey yemem.
Peki ben konuşabilir miyim?
Konuş çünkü ben müzik koyacağım.
Evet, kızımın da kanalı var ama kızımın kanalında kısa kısa vloglar var. Şimdi yarın okul pikniği için Doktor Oetker'in az önce gösterdiğim muffinlerinden yapacak.
Açabilirsin.
2 paketten yapacağız. 2 su bardağı su, 2 yumurta, 2 su bardağı yağ koyacağız. Cupcake'leri de içinde hazır çıkıyor. Damla çikolataları da içinde hazır çıkıyor. Ben pek karışmayacağım. Kuzuş yapacak. Karıştırırken belki gücü yetmez, karıştırmaya destek olur.
Aa, aa.
İyice hepsini dök, dibini, dibinin beyazını da dök. Her şey kızımdan.
Döküldü mü?
Tamam, döküldü. Ondan sonra
İlk önce bir elim yumurtalı.
elin yumurtalı olsun. Suyunu da dök. Bir göster içini.
Göstermem gerekiyor.
Kap kirlensin, bir şey olmaz. Zaten telefonu mu getireceksin?
Elim yumurtalı.
Tamam.
Elim yumurtalı.
<laughs> Telefon şimdi harcın içine düşüyormuş.
<laughs>
Şimdi bir bardak su. İçine götür.
Ay.
İçinde dök anneciğim. Dışına gitmesin su.
Bir gitti mi?
Biraz gitti. Ver bakalım bana bardağı. Bir bardak daha su dökeceğiz. 2 bardak su lazım çünkü. Al bakalım. Kabın içine götür. İçinde dök. Götür götür götür. Aha. Harikasın. Getir şimdi bardağını koy. 2 bardak yağ.
Hii. Ay ben yağdan huylanırım.
Kabımız biraz küçük oldu ama. Hop.
<laughs>
Bir bardağı dök bakalım. Götür götür götür. Götür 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 götür. İçinde dök dök dök. Birden döküver anneciğim.
Tamam.
Harika. Getir bakalım bir bardak daha.
Elim yağlandı.
Tamam, artık pasta börek yaparken bu olacak yani. Hop.
<laughs>
Evet, bir bardak daha sıvı yağ.
Şak.
Şak. Aynen, harikasın. Tamam. Şimdi yavaş yavaş karıştıracağız. Evet. Bunun özelliği şu ki bunu asla makineyle çırpmayacaksınız. Ya işte el çırpıcısı ya çatal, iyice homojen olana kadar çırpmamız gerekiyor. Şimdi tabii bunu kızımın gücü yetmedi. Bunu ben çırpacağım. O da şöyle içinden bütün kalıpları çıkıyor. Kızım da şimdi kalıplarını açacak. Ben de bunu çırpayım. Şimdi bunları azıcık azıcık, bir kaşık bir kaşık bütün cupcake'lere pay edeceğiz.
Başladım.
Başladık bakalım.
Kapatayım mı? Neresinden açıldı?
Şuraya yağ bulaştı, dikkat et. Bir tarafından kes. Ama yok, orası altı, pardon müdahale ettim ama kızım.
Açılma yeri var mı?
Şu açılma yeri var mı bilmiyorum. Damla çikolatası da var içinde. Açılma yeri varmış zaten.
Buradan döküyoruz.
Damla çikolatalarımızı da dökeceğiz ve süsleyeceğiz. Ya zaten hem karışımı parça çikolatalı. Ne, bir tane daha var bebeğim.
Biliyorum anne.
Hı. Hem de damla çikolataları da var içinde.
Bu nasıldı?
Heh. Güzel işte. Aferin. Minnoş'um da şimdi keklerini süslüyor.
Vallahi bu bayağı güzel oluyor ya.
Yüzüm şey gitti.
Pratikte oluyor. Önemli değil, düşen kalsın. At at şey. Ve iki porsiyondan da 30 tane çıkıyor.
Kenara gitti.
30 tane cupcake de bayağı cupcake yani. Bana daha hesaplı geliyor. Kızım hem bunu çok seviyor hem de yani unuydu, yağıydı, ne bileyim. Bizim evde çok fazla kek, poğaça, börek pişmediği için bazı şeyleri çok sık bulamıyorum. Mesela evde beyaz un yok, tam buğday unu var sadece. Bu tarz şeyleri hemen hazır alıp yapıvermek kolay oluyor. Bir de hiç karışmadım ya gerçekten. Sadece çırptım. Bir de kaşıkla cupcake'leri koyması zordu.
O zor çünkü.
O zor evet. O kısımlarını ben yaptım. Kızım kendisi arkadaşlarına yaptı. Değil mi anneciğim?
Ana oraya kaçtı.
Bir şey olmaz hadi. Evet. Keklerimiz pişti. Gayet de güzel oldu. Bol çikolatalı. Ben şimdi onları saklama kabına dolduracağım. Bu kap zaten böyle geçen sene her sene yaza merhaba partisi yapıyorlar. Üstüne Aden yazıyor kızım da. Her sene böyle ne yaparsam bunun içine doldurup yapıyorum. Artık onun böyle okula yiyecek içecek götürme kabı oldu. Kekleri buna yerleştireceğim. Okula getireceklerini de çantasını hazırlayacağım. Yarın sabah hazır olsun. Kızımın ellerine sağlık. Salı günü bitirdik. Yarın inşallah sağlıklı uyanalım. Yarın da sağlıklı güzel bir gün olsun. Çarşamba gününden herkese merhaba. Bugün de çok şükür bitirdik. Eve geldik. Sabah kızımın keklerini gönderdim. Eve geldim. Kargom var. Kargomu birlikte açalım. Birazdan diyetisyen görüşmem var. Vallahi diyette işte gittiği kadar gitmeye çalışıyor. Kaçamak yapmamaya çalışıyorum. Sabah okula giderken kahvaltımı evde unutmuşum. Bir dilim baklava yedim. Personel baklava yapıp getirmişti. Dün de gelmişti. Dün böyle yiyin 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 ısrar etti. Herkes yedi. Ben yememiştim ama bugün dayanamadım. Ev baklavası. Kahvaltı yedim. Bir dilim baklava yedim. Daha da bir şey yemedim. Eve gelirken markete uğradım. Kefirimde falan filan biten şeylerim vardı. Onları aldım. Sağlıklı beslenmeye devam etmek için. Trendyol'dan kendime keten elbise aldım.
Uzun yere kadar. Şöyle. Bunu bir takip ettiğim YouTuber'da görmüştüm. Gizem Oymadağ'da görmüştüm. Gerçi o şu anda 5-6 aylık, belki de 7 aylık bilmiyorum, hamile. Ama o doğum sonrası da giyerim dedi. Tam oldu. Ay vallahi ben 42 beden aldım. Şimdi koltuk altı geniş olmasın diye küçük beden alıyorum. Bu sefer koltuk altı tam oluyor. Onun dışında her yer olmuyor. Böyle davranmadım. Annem dedi ki koltuk altı geniş olursa ben onu hallederim. Şöyle birazdan üstüme deneyip geleyim. Öyle göstereyim. Giydim ve geldim. Şöyle bir şey var. Aslında ben Gizem Oyma daha çok seviyorum. Güzel giyiniyor. Onun önerdiklerini genelde Zara'dan alışveriş yapıyor. Kodlarını paylaşıyor. Trendyol'dan aldıklarını paylaşıyor. Genelde alıyorum. Hoşuma gidiyor onun tarzı. Ama tabii o hamile olduğu için sanırım onun üstünde duruşu daha farklıydı. Bana biraz koltuk altı bol geldi. Ama şöyle bakın. Annem onu şöyle alırız dedi. Şöyle alındı mı çok güzel olacak. Beğendim mi? Beğendim. Evet. Şöyle cebi var. Ama içini fazla gösteriyor bence. Şöyle uzun, şöyle dizüstü astarla da giyilebilir. Ama almak isteyenler olursa bence jüponla, ten rengi bir jüponla giyilirse daha güzel olur. Ben de Pentine'in bir siyahı bir ten rengi var. Çok kurtarıcı oluyor. Bu tarz elbiselerin içine hemen giyiyorum. Ama çok rahat ve güzel oldu. Şimdi arkasını gösteremeyeceğim ama arkasındaki duruşu da güzel oldu. Yani elbisenin kesimi çok güzelmiş. Bayağı sevdim. Bu sıcak havada güzel olur. Sen Martin'e de götürürüm. Orada da böyle hemen giy çık. Ayağıma da terlikler güzel oldu. Ama koltuk altını tam böyle şu şekilde şuradan bir şey değil, şöyle dikilecek. Anneme diktireyim. Herhalde bunu yazın benim üstüme çok görürsünüz. Çok giyerim bence. Böyle bir şeyler atıştırayım diyetisyenimi aramadan önce. Ondan sonra diyetisyen görüşmemi yapayım.
Evet, kızımı okuldan aldım. AVM'ye gittik. İstediklerini aldık. Esvek'ten biraz bir şeyler aldı. Onları eve gidince gösteririm. Bugün doğum günü çünkü onun istediği şeyler olsun istedim. AVM'ye çekmedim. Hepiniz her gün AVM'ye gidiyorsunuz. Bildiğiniz yerler Kanatçı Ayaz'a geldik. Acılı mı acısız mı? MasterChef Kanatçı Ayaz. Belki hatırlarsınız Ayaz'ı. Ben onun fotoğrafını da daha önce geldiğimizde buradaydı. Genelde aslında hafta sonları burada oluyor. Hafta içi pek görmüyoruz. Onunla olan fotoğrafımı da şimdi eklerim buraya. Daha önce geldiğimizde karşılaşmıştık. Çok da samimi. Herkese fotoğraf çekiliyor. Tavukları çok lezzetli. Kızım çok seviyor. Her fırsatta buraya geliyoruz. Tavuk yiyoruz. Birazdan gelince salatası, patates kızartması da birlikte geliyor. Onları da çekerim. Bizim vazgeçilmezimiz. Kızım doğum günü için nereye gitmek istersin dedim. Kanatçı Ayaz'a gitmek isterim dedi. Onun için buraya geldik.
Şöyle bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Afiyet olsun anneciğim. Bu arada şöyle eldivenlerimiz var. Çünkü çocuklara çocuk eldiveni geliyor. Bana da böyle eldivenimi takacağım. Şimdi hapur hapur yiyeceğim. <laughs> Çok lezzetli ama. Biz şimdi eve geldik. Yorucuydu gerçekten, yine de ve akşam trafiğine takıldık, <laughs> kapıldık. Gerçekten takılmadık, kapıldık yani. Kızıma aldım hediyeleri ve arkadaşlar da bugün onun doğum günü olduğu için hediye almışlar. Şöyle bir kupa gelmiş, çok tatlı. Üstündeki mesajlar da çok güzel. Aydan cüzdan nerede? Önce arkadaşlarının aldığı hediyeleri göstereyim. Ay, arkadaşlar şöyle bir cüzdan almış. Çok güzel ya. Bayağı sevdim. Ay, gitti. <laughs> Cüzdan çok güzel. Ben kızıma neler aldım? Doğum günü hediyesi. Ya bunu çok istiyordu uzun zamandır. Ne bileyim bir sürü de peluşu vardı işte, külahta bir peluş. Ondan sonra ay artık benim kızım 10 yaşında. Böyle takacakmış, telefonunu koyacakmış. Elsewek'ten böyle bir çanta aldık. Şöyle annem bunu böyle tutar mısın? Şöyle bir crop aldı kızım. Başka ne aldı? Çantası, crop'u. Ha evet, aç da göster. Sinema rol. Ya çocuklar çok seviyor şu anda. Sinema rollü bir pijama takımı. Ay çok güzel. Evet, böyle sinema rollü bir pijama takımı aldı. Başka bir de terlik aldık değil mi?
Bir de şöyle lip balmı.
Ha bir de evet gratis'e girdi.
Ha şurada da
Kızım Dalin parfümle bir nemlendirici aldı. Bir de bunu aldı. Bu da Teddy'den aldı. Yapacak birazdan. Terliklerini giy bakayım anneciğim.
İçinde erkek burada.
Hı, bu da başka. Hı. Ay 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 annesinin kuzusu. Çok yakıştı bebeğim. Anneciğim burada da ucunda silgin varmış. Güle güle giy annem.
Ha ucuna silgiler.
Güzel yaşların olsun inşallah. Annesiyle babasının kuzuşuna hediyeleri. Değil mi?
Şunun rengini çok merak ediyorum. Rengini.
Hadi aç da bak bakalım. Adem müsait misin? İyi ki doğdun Adem. İyi ki doğdun Adem.
Ya.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. <laughs>
Ben anladım ya götüreceksin masa sandım ya da
Kızıma çok güzel bir sürpriz yaptık. Pastayı almıştım. Aslında ablam da beni aramıştı. Ben pasta alayım geleyim de yok dedim. Sen alma çünkü benim aklımda her zaman tatlımızı pastamızı aldığım bir yer vardı. Hacı İsmailoğlu Ankara'da Gimat'ta. Gelirken oradan pasta alacaktım. Pastayı aldım. Annene dedim ki anneciğim dedim ikimiz birlikte keseriz. Sonra zaten bundan önceki videoda izlediniz. Aden'in odaya sen beni bekle dedim. Kuzenlerle birlikte girdim. Şimdi ablamla birlikte kahvemizi içiyoruz. Ben pasta yemiyorum. Diyetisyenim YouTuber olduğumu bilmiyor. Olsaydı, görseydi bu kareyi benimle gurur duyardı. Ay elim yoktu. Sade kahvemle sodamı içiyorum. Bu vlogumu da böyle kapatıyorum. Kızımı bir yaş daha büyüttüm. Rabbim evlatlarımızı bizlere bağışlasın. Çok güzel yazılar yazsın. Anne olmak isteyen herkese de hayırlı evlat nasip etsin inşallah. 41 kere benden şimdilik bay bay.